İskenderun Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Koordinatörlüğünde Avrupa Komisyonu ve Türkiye Ulusal Ajansı tarafından desteklenen Erasmus K154 Demokrasi İnşası ve Sosyal Uyum Projesi kapsamında düzenlenen demokrasi konulu resim, kompozisyon ve kısa film yarışmasında İskenderun Gençlik Merkezi önemli bir başarıya imza attı. Hatay il genelinde gerçekleştirilen yarışmalara 12 öğrenci katıldı. İskenderun Gençlik Merkezi Resim Atölyesi öğrencileri Sara Özdemir ve Yağız Alp Sarıkaya yarışmanın resim kategorisinde ödüller kazanarak bu başarıyı taçlandırdı. Yağız Alp Sarıkaya ilkokullar arası düzenlenen resim yarışmasında 3. olarak ödül kazandı ve gösterdiği başarıyla büyük bir gurur yaşadı. Diğer bir İskenderun Gençlik Merkezi öğrencisi olan Sara Özdemir ise mansiyon ödülüne layık görüldü. İskenderun Gençlik Merkezi'nin bu başarıları sadece İskenderun'da değil, Hatay il genelinde de büyük takdir topladı. Erasmus projesi kapsamında düzenlenen demokrasi temalı yarışmalar, gençlerin sanatsal ve entelektüel gelişimlerini desteklemeyi amaçlayan önemli bir adım olarak değerlendirildi.